Zamanın bile henüz adı yoktu. Güneşin doğuşu, ayın kayboluşu dışında hiçbir şey ölçülmüyordu. İnsanlar vakti değil, yalnızca beklemeyi biliyordu. Ve bekledikleri şeyin ne olduğunu bile bilmeden karanlıkta yaşıyorlardı. Kuzey Kafkasya'nın sarp kayalıkları arasında, yabanın soğuğu bedenleri kemiriyor, gecenin sessizliği kulaklarda uğuldayan bir korkuya dönüşüyordu. Ateş yoktu. Yemek çiğdi, demir yumuşaktı, kemikler titriyordu. Ve daha kötüsü, bilgi eksikti. Çünkü ateş, yalnızca ısı değil, düşüncenin de sembolüydü. İnsanlar geceleri titreyerek uyuyor, gündüzleri taş toplayarak ısınıyordu. Ama bazen, bazen yaşlı bir kadın, çocuklara fısıltıyla anlatırdı. Bir gün biri gelecek. Ateşi getirecek. İnanmayanlar olurdu. Ama o fısıltı, her kuşakta yeniden doğardı. Ve bir gün, o çocuk gerçekten geldi. Taşla çeliğin buluştuğu bir bedenle. Buhar çıkaran bir tenle. Bir isimle, Sosruko. Ama o daha doğmadan önce, bu halkın kaderi çoktan yazılmıştı. Ve bu hikaye, o kaderin yeniden yazılma hikayesidir. Nartlar yalnızca savaşçılar değil, aynı zamanda yaşamın kendisini anlamaya çalışan bir halktı. Onların bilgeliği yazıda değil, sözdeydi. Kelime kelime, ağızdan ağza aktarılan bir hafıza zinciriyle büyüdüler. Nart destanları yalnızca eğlencelik anlatılar değil, toplumun vicdanıydı. Her karakter bir değeri temsil ederdi. Her yenilgi bir ders. Her zafer bir bedel. Bu halkın içinde mitoloji ile tarih birbirine karışmıştı. Ve en güçlü figür, tanrılarla savaşan değil, halkı için yanan bir figürdü. Sosruko. Diğer mitolojilerde tanrılar kıskançtır. Gücü paylaşmak istemezler. Ama Nart anlatısında güç tanrının değil, halkındır. Ve bir çocuğun elleriyle tanrılardan alınmalıdır. Sosruko halkın içinden biriydi. Ama içindeki ateş onu diğerlerinden farklı kıldı. O, korkuyu tanımıyordu. Çünkü korkunun karşısına dikilen cesaretin ne demek olduğunu biliyordu. Ateş, yalnızca bir element değildir. Ateş, çağlar boyunca devrimlerin, bilgeliğin ve bağımsızlığın sembolüdür. Prometheus onu tanrılardan çaldığında insanlık aydınlanmaya başladı. Ama Sosruko'nun hikayesinde mesele yalnızca aydınlanma değil, kurtuluştur. Ateş yoksa yemek pişmez, savaş kazanılmaz, fikir üretilmez.
Ama ateş yoksa umut da filizlenmez. Nart halkı için ateş, yaşam hakkıydı. Ve o hak ellerinden alınmıştı. Sosruko bu yüzden harekete geçti. Bir kıvılcım için değil, bir halk için. Çünkü biliyordu ki, eğer ateşi getirmezse, Nartlar bir halk olmaktan çıkacak, sadece hayatta kalan varlıklara dönüşecekti. Tanrılar bu yüzden korkuyordu. Çünkü bilgi paylaşılırsa iktidar sarsılır. Ve bir çocuğun attığı adım, tanrılar sarayını sarsacak kadar büyüktü. Setenay Guaşe. Toprak ananın simgesi, doğurganlığın sesi. O, yanan bir taşın üzerine oturduğunda, halk bir mucize beklemiyordu. Ama mucize geldi. Taşın içinden buhar çıkarak bir çocuk doğdu. Eteği yanmış, cildi sertleşmişti. Alev onu yakmıyor, o alevle bütünleşmişti. Sosruko çocuktu ama gözleri yaşlı bir savaşçının bakışını taşıyordu. Sessizdi. Ama içinde patlamaya hazır bir volkan gibi taşıyordu öfkeyi. Karanlığa, çaresizliğe, tanrılara ve korkuya karşı. Ve bir gün, hiçbir komut almadan, hiçbir işaret beklemeden yürümeye başladı. Dağlara doğru. Tanrıların sarayına doğru. Ateşi almak için. Halkına getirmek için. Ve o gün, yalnızca bir devrim değil. Bir destan başladı. Zaman ileri akıyordu ama umut yerinde sayıyordu. Nart halkı karanlığa alışmıştı. Titreyerek yaşamak, dayanarak yaşamak demekti. Kimi geceler çobanlar gökyüzüne bakar, ne zaman değişecek bu kader, diye fısıldardı. Ama değişim, yıldızlardan değil, toprağın derinlerinden gelecekti. Ve o değişimi ilk hisseden kişi, bir kadındı. Setenay Guaşe. Adı bile toprak gibi yuvarlanır dudaklardan. Sakin, sessiz, güçlü. Kendi içindeki ateşi, kimsenin göremediği bir kararlılıkla taşıyan bir ana figürü. O, Nartlar arasında sadece bir kadın değil. Yeryüzüyle gökyüzü arasında bir köprüydü. Dilsiz duaların ete kemiğe bürünmüş haliydi. Bir gece toprak hafifçe titredi. Setenay derin bir nefes aldı. Ve sezdi, zamanı geldi. Yeryüzü, tanrıların dile gelmeyen kararlarını bazen fısıltıyla taşır. Setenay, bu fısıltıyı duyduğunda ayağa kalktı. Dağların eteklerinde, lavla ısınmış bir taş buldu. Sıradan bir kaya değildi bu. Sıcaklığı sadece fiziksel değil, ruhsal bir çağrı gibiydi. Hiç düşünmeden oturdu o taşın üstüne. Vücudu acıyla sarsılmadı. Çünkü bu acı, yalnızca onun değil, halkının kaderini doğuracak bir sancıydı.
Ve işte orada, taşın üstünde, alevin içinden bir çocuk geldi dünyaya. Ağlamadı. Bağırmadı. Gözlerini açtı ve sadece baktı. Teninden buhar yükseliyordu. Ellerine dokunanlar acıyla geri çekiliyordu. Çünkü o yanmıyordu, zaten ateşti. Nart halkı çocuğun etrafında toplandı. Kiminin gözünde korku, kiminin gözünde umut. Ama hepsi aynı şeyi düşündü. Bu çocuk başka. Ona bir isim aradılar. Bir isim ki hem taşı, hem ateşi, hem cesareti taşımalıydı. Ve bu yüzden ona Sosruko dediler. Taştan doğan, ateşle yoğrulan. Sosruko büyüdükçe farklılığı daha da görünür hale geldi. Sıcaklığı demiri eritiyordu. Karanlık çöktüğünde gözleri alev gibi parlıyordu. Henüz konuşmadan önce bile çevresine yön veriyordu. Setenay oğluna bakarken hem gurur duyuyor hem de bir iç sızı taşıyordu. Çünkü biliyordu. Bu çocuk ona ait değil. Bu çocuk bir halkın umudu. Sosruko çocuktu ama gözleri yaşlı bir savaşçının gözleri gibiydi. Onun yaşıtları taşlarla oynarken o dağlara bakıyordu. Orada bir şey vardı. Yalnızca gözle görülmeyen ama ruhla hissedilen bir şey. Bir çağrı gibi. Bir görev gibi. Setenay onun dikkatini fark etti. Ama hiçbir zaman durdurmaya çalışmadı. Çünkü içten içe biliyordu. Bu çocuğun yolu dağlara çıkmalıydı. Bu çocuğun görevi annesini değil, karanlığı ardında bırakmaktı. Ve o gün geldi. Sosruko sabah erkenden uyandı. Bir şey demeden evden çıktı. Ne yanında yiyecek vardı ne de silah. Ama içinde yanmaya hazır bir fırtına taşıyordu. Nart halkı onu izliyordu. Kimi dua ediyor, kimi fısıldıyordu. Gitme çocuk, ama gitmelisin. Setenay sessizce gözyaşlarını içine akıtıyordu. El sallamadı. Sadece eğildi, toprağa dokundu ve fısıldadı. Yolun açık olsun, oğlum. Sosruko hiç arkasına bakmadı. Çünkü yükü sırtına almadan önce onu göğsünde taşımıştı. Korkmuyordu. Tanrılara karşı yürüyordu. Ateş için. Halkı için. Ve böylece çocuk gitti. Dağların ardına. Tanrıların sarayına. Ve efsanenin içine adım attı. O artık yalnızca bir çocuk değil. Bir kıvılcımdı. Ve o kıvılcım tüm karanlığı yakacaktı.
Sosruko yürüyordu. Sessiz, sakin ama içinde fırtınalarla. Ayaklarının altındaki toprak çatlıyor, yüreğindeki ateş büyüyordu. Dağlar sessizdi ama hepsi onu izliyordu. Rüzgar konuşmuyordu ama ona rehberlik ediyordu. Çünkü bu yürüyüş, yalnızca adımlarla değil, inançla atılıyordu. Tanrıların sarayı, efsanelerde anlatılan bir yerdi. Kutsal, ulaşılamaz, yeryüzünden daha yukarıda. Ama orada bir şey vardı, ateş. Ve o ateş, Nartlara ait değildi. Saklanmıştı. Korunuyordu. Paylaşılmıyordu. Sosruko bunu artık biliyordu. Ateş sadece bir alev değil. Bir sır, bir güçtü. Ve güç, yanlış ellerdeydi. O gün dağların eteğinde durdu. Yukarıya baktı. Kayalıklar, sis, soğuk. Ama içinde ne korku vardı, ne tereddüt. Sadece kararlılık. Oraya çıkacağım, dedi. Kendim için değil. Onlar için. Yol zordu. Aylar mı geçti, günler mi, bilinmez. Zaman artık bir kavram değil, sadece bir gölgeydi. Sosruko yürüdü. Bazen aç kaldı. Bazen düştü. Ama hiçbir zaman geri dönmedi. Gece çöktüğünde yıldızlara bakar ve annesini hatırlardı. Ama Setenay'ın yüzü değil. Sesi yankılanırdı kulaklarında. Bu yol senin. Ve sen, bu yolun ateşisin. Ona konuşan biri daha vardı. İçinden gelen bir ses. Dön. Hayır, devam et. Tanrılara karşı çıkılmaz. Ama ateş onların değil. Sosruko yalnız değildi. Kendisiyle, korkularıyla, halkının yüküyle beraberdir. Omzundaki yük, bedeninden ağırdı. Ama o yürümeye devam etti. Çünkü bazı yollar, geri dönüşsüzdür. Ve bu yol, artık onun kaderiydi. Sonunda zirveye ulaştı. Ve oradaydı. Efsanelerde anlatıldığı gibi. Altın duvarlar, sisli kubbeler, parlayan kuleler. Tanrıların sarayı. Giriş kapısı devasa zincirlerle örtülmüş, koruyucular tarafından bekleniyordu. Ama Sosruko saklandı. İzledi. Dinledi. Ve gördü. Ateş içerideydi. Bir odada sürekli yanan kutsal bir alev.
Etrafı mühürlerle çevriliydi. Tanrılar ona bakıyor ama dokunmuyordu. Çünkü onların görevi korumaktı. Paylaşmak değil. Sosruko içinden geçirdi. Bu ateş yanıyor ama boşuna. Bu ışık parlıyor ama kimseyi aydınlatmıyor. O anda kararını verdi. Ne olursa olsun bu ateşi alacaktı. Çünkü artık ateşin yandığı yerde değil, ışık saçtığı yerde durması gerektiğine inanıyordu. Sosruko geri çekildi. Acele etmeyecekti. Düşünmeliydi. Bir çocuğun tanrılara karşı tek şansı, akıl. Ateş, korunan bir odadaydı. Giriş kapısı bir mühürle kapatılmıştı. Ama her mühür, bir zayıf halka taşır. Sosruko geceyi izleyerek geçirdi. Koruyucuların devriyesini öğrendi. Zincirlerin sesini ezberledi. Rüzgarın yönünü bile not etti. Ve o gece ilk kez korkuyu hissetti. Ama korku onu durdurmadı. Sadece güçlendirdi. Çünkü korkan biri cesur değildir. Ama korkusuyla yürüyen biri. İşte o gerçek kahramandır. Sosruko ateşi çalmak için yalnızca gücünü değil, zekasını da kuşandı. Ve sabah olmadan plan hazırdı. Gecenin en koyu anıydı. Sanki dağ bile nefesini tutmuştu. Sosruko hareket etti. Sessiz, kararlı, sarsılmaz. Sarayın arka tarafındaki gizli geçitten süzüldü. Koridorlar boyunca ilerledi. Ayak sesleri yoktu. Yalnızca kalbinin atışı vardı. Ve o da ritmini çoktan bu göreve göre ayarlamıştı. Ateşin odasına ulaştığında mühür karşısında durdu. Ellerini yakmasına rağmen dokundu. Çünkü o zaten ateşin çocuğuydu. Kapı açıldığında ışık gözlerini kamaştırdı. Ama o sadece gülümsedi. Ateşi kalkanının içine sakladı. Ve hızla oradan uzaklaştı. Tanrılar henüz fark etmemişti. Ama fark ettiklerinde artık çok geç olacaktı. Çünkü kıvılcım alınmıştı. Ve o kıvılcım bir halkın kaderini tutuşturacaktı. Sosruko ateşi aldı. Kalkanına gizledi. Yavaşça sarayın taş koridorlarından çıktı. Ay ışığı sırtına vuruyor, rüzgar yön gösteriyordu. Gözleri kararlıydı. Ama içinde kıpırdayan bir gerçek vardı. Artık her şey değişmişti. Tanrılar hala bilmiyordu. Ama kutsal alevin odasındaki titreşim sarayın duvarlarında yankı buldu. Ateş her şeyi değiştiriyordu. Duvarlar soğuyordu. Hava serinleşiyordu.
Ve bir şey eksilmişti. Eksik olan şey kontroldü. Sosruko da bunu hissediyordu. Kalkanın içindeki alev, yalnızca ışık değil, sorumluluk taşıyordu. Ve her adımda o ağırlık biraz daha büyüyordu. Ama o geri dönmedi. Çünkü biliyordu. Bazı şeyler çalınmaz. Alınır. Ve bedeli göze alınır. Saray sarsıldı. Tanrılar birer birer gözlerini açtı. Kimisi dağın zirvesinden indi. Kimisi sisin içinden yürüdü. Kutsal ateşin odasına gittiler. Ve gördüler. Boşluk. Kıvılcım yoktu. Alev gitmişti. Güç eksikti. Ve ilk kez tanrılar korktu. Korku, insanlara ait bir duyguydu. Ama tanrılar da hissediyordu artık. Çünkü her sistem kontrolle ayakta kalır. Ve o kontrol şimdi kaybedilmişti. Kim, diye sordular. Ve cevap geldi. Taştan doğan. Yanmaz çocuk. Sosruko. Öfke göğü sardı. Gök gürledi. Yıldırımlar dağlara düştü. Gözleri kızardı, sesleri uğuldamaya başladı. O artık sadece bir çocuk değildi. Bir suçluydu. Tanrılar peşine düştü. Rüzgarı keskinleştirdiler. Gökyüzünü kararttılar. Yıldırımları silah, bulutları kılıç yaptılar. Sosruko dağlardan aşağı iniyordu. Hızla ama dikkatle. Çünkü elinde sadece ateş değil, halkının umudu vardı. Dağlar titredi. Toprak çatladı. Nehrin yönü değişti. Tanrılar yaklaşıyordu. Ama Sosruko pes etmiyordu. Kalkanını sımsıkı tuttu. Alevi korumak için değil sadece. Alev'in onu koruyacağına inanarak. Tanrılar gökyüzünden bakıyordu. Ama Sosruko toprağın içindeydi. Ve toprak onunlaydı. Tanrılar onu yakalayamıyordu. Çünkü Sosruko'nun her adımı inançla atılmıştı. Ve inanç, Tanrı korkusunu delerdi. Bazı söylencelere göre, ateşin içindeki ilk kıvılcım, Sosruko'yu görünmez kılmıştı. Bazıları, taş bedeninin yıldırımları geçirmediğini anlatır. Ama gerçek şuydu. O, geri adım atmıyordu. Yol boyunca ağaçlar ona eğiliyordu. Kuşlar sessizleşiyor, yollar açılıyordu. Doğa bu kez tanrılardan yana değil, bir çocuktan yanaydı. Tanrılar anlam veremedi. Nasıl olurdu?
Bir insan, bir çocuk, bir halkın umudu nasıl olur da kaçabilirdi? Ama kaçmıyordu. Taşınıyordu. Ateşi taşıyordu. Ve taşıdığı şey artık yalnızca bir alev değil. Bir çağdı. Nart köylerine ilk ışık düştüğünde kimse ne olduğunu anlayamadı. Dağların ardından gelen bir aydınlık. Bir sıcaklık. Sonra biri bağırdı. Sosruko geliyor. Ellerinde bir kalkan, gözlerinde bir alev. Çocuklar dışarı çıktı. Kadınlar dualar fısıldadı. Yaşlılar gözyaşlarını saklamadı. Sosruko geldiğinde konuşmadı. Ateşi yere bıraktı. Ve sadece baktı. Alev yükseldi. Sönmedi. Kor oldu. Ocaklara düştü. Ve o gün, ilk defa, Nart halkı yemek pişirdi. Isındı. Aydınlandı. Sosruko hiçbir ödül istemedi. Çünkü o çalmamıştı. Geri almıştı. Ve o gün tanrılar yukarıdan baktılar. Ama artık geç kalmışlardı. Alev artık insanlardaydı. Sosruko'nun getirdiği ateş, yalnızca bir ışık kaynağı değildi. O, Nartların yüzyıllardır süren karanlığını delip geçen bir devrimdi. O gün, insanlar ilk defa yemeklerini pişirdi. İlk defa ısındı. Ama asıl değişim, zihinlerde başladı. Çocuklar merak etmeye başladı. Bu nedir? Nasıl yanar? Ne işe yarar? Kadınlar, toprağı daha verimli işlemeye koyuldu. Erkekler, demiri dövmeyi öğrendi. Tarlalar büyüdü, aletler gelişti. Ateş, yalnızca evleri değil, fikirleri de ısıtıyordu. Ve insanlar, ilk defa bir şeyin etrafında toplandı. Ocak. Ateşin etrafında anlatılan hikayeler çoğaldı. Korku yerini meraka bıraktı. Karanlık artık sadece geceydi. Çünkü zihinlerdeki perde kalkıyordu. Sosruko ateşi getirmişti ama kahramanlık ilanı beklemiyordu. Halk alkışlıyordu, övgüler yağdırıyordu. Ama o susuyordu. Gözleri çevreyi izliyor, yüzünde belli belirsiz bir tebessüm taşıyordu. Yaptığı şeyi anlamlandırmaya çalışmıyordu. Çünkü o hiçbir zaman anlam peşinde koşmadı. Sadece doğru olanı yaptı. Bir akşam, bir çocuk ona yaklaştı. Sosruko, sen neden yanmıyorsun? O cevap vermedi. Sadece ateşe baktı. Çocuk da baktı. Ve sustu. Çünkü bazı cevaplar yalnızca suskunlukla verilir. Sosruko'nun sessizliği, bilgeliğin sesi oldu.
Çünkü artık söz ateşteydi. Kimi yemeğiyle, kimi demiriyle, kimi düşüncesiyle konuşuyordu. Ateşle birlikte üretim başladı. Tarım daha bilinçli yapmaya başlandı. Kuyular kazıldı, fırınlar yapıldı. Aletler çeşitlendi, zamanla birlikte gündelik yaşamda dönüşmeye başladı. Ama en çarpıcı değişim, düşünce dünyasındaydı. Toplum artık yalnızca yaşamak için değil, düşünmek için de zaman buluyordu. Ateş başında yeni hikayeler anlatılıyordu. Yeni kahramanlar doğuyordu. Yeni oyunlar, yeni yasalar, yeni adetler. Ve bir şey daha. Vabze. Toplumun etik kodları ilk defa bu dönemde şekillenmeye başladı. Ne yapılır, ne yapılmaz. Ne kutsaldır, ne saygısızlık sayılır. Tüm bu değerler artık yalnızca korkuyla değil, bilinçle belirleniyordu. Sosruko ateşi getirmişti ama farkında olmadan kültürü de taşımıştı. Ve o kültür sadece ısıtmıyor, birleştiriyordu. Günler geçtikçe halk daha da organize oldu. Yeni liderler çıktı. Yeni ustalar, yeni anlatıcılar, yeni anneler ve babalar. Ama her şeyin merkezinde bir figür sessizce duruyordu. Sosruko. O hiçbir zaman kendisini öne çıkarmadı. O hiçbir zaman ben yaptım demedi. Ama herkes onun ne yaptığını biliyordu. Ve her yeni doğan çocuk geceleri onun adını duyuyordu. Masallar onunla başlıyordu. Bir zamanlar taş gibi sert, ateş gibi yakıcı bir çocuk vardı. Ama o masalları hiç dinlemiyordu. Çünkü o artık halkın arasında değildi. Bir sabah kayboldu. Ne bir iz bıraktı, ne de bir veda. Ama gittiği her yerde bir kıvılcım bıraktı. Sosruko'nun yokluğu, onun varlığını daha çok büyüttü. Artık her alev, onun adıyla anılır oldu. Her düğünde, her savaşta, her doğumda. Ocak başında anlatılan her hikayede onun gölgesi vardı. Bazıları onun dağa çekildiğini, bazıları başka halklara ateş taşımaya gittiğini söyledi. Ama ortak inanç şuydu. Sosruko geri dönecek. Ne zaman karanlık çökerse. Ve zamanla Sosruko bir kişilik olmaktan çıktı. Bir ilkeye, bir simgeye dönüştü. Yalnızca geçmişin değil, geleceğin kahramanı oldu. Ve bir halk ateşle birlikte yaşamayı, onu paylaşmayı, onu korumayı ve ona saygı duymayı öğrendi. Çünkü alev kutsaldı. Çünkü alev emanet edilmişti. Ve o alevin her kıvılcımında Sosruko vardı.
Zaman geçti. Nart halkı değişti. Yeni çocuklar doğdu, eski kuşaklar toprağa karıştı. Ama bazı hikayeler toprakla değil, hafızayla yaşar. Sosruko artık fiziksel olarak yoktu. Ne bir mezarı vardı, ne de bir heykeli. Ama her evin ocak başında, her düğünde, her doğumda, her ölümde ondan bahsediliyordu. Çünkü gerçek kahramanlık unutulmamakla ölçülür. Ve o, unutulmayı çoktan reddetmişti. Bazıları onun bir gün geri döneceğine inanıyordu. Bazıları ise onun zaten her yerde olduğunu. Her alevde, her ışıkta, her yeni fikirde. Sosruko'nun getirdiği yalnızca ateş değildi. O bir kültürün temelini attı. Üretim, düzen, etik, söz, inanç. Bunların hepsi onun ardından şekillendi. Nartlar artık yalnızca hayatta kalan değil, birlikte yaşayan bir halktı. Ve o birlikteliği sağlayan, görünmeyen bir bağdı. O bağın adı, Sosruko. Ocak etrafındaki hikayelerden Vabze'ye, demircilikten düğün geleneklerine kadar her şeyin derininde onun bir izi vardı. Halk bunu biliyordu. Ama kimse onun adını kutsallaştırmadı. Çünkü o tanrı değil, kendilerindendi. Ve en çok da bu yüzden unutulmadı. Zaman ilerledikçe destanlar şekil değiştirdi. Bazıları unuttu, bazıları yeniden hatırladı. Ama ne olursa olsun, Sosruko'nun adı kaybolmadı. Çünkü bir isim, sadece bir ses değildir. Bir isim, bir anlam taşır. Ve anlam, zamanın bile aşamayacağı bir şeydir. Sosruko artık yalnızca bir karakter değildi. O, bir fısıltıydı. Bir öğretmendi. Bir sınavdı. Her yeni kuşakta tekrar tekrar sorulan, "Sen olsaydın, ateşi getirir miydin?" sorusunun gölgesiydi. Ve her kuşak bu soruya kendi cevabını verdi. Ama hiçbir cevap, onun yaptığını silmedi. Bugün, asırlardır geçen onca zamandan sonra bile, Sosruko hala yaşıyor. Bazen bir çocuğun gözlerindeki cesarette. Bazen bir annenin sessiz direnişinde. Bazen bir halkın yeniden ayağa kalkışında. Sosruko yalnızca bir kahraman değil. Bir direniş biçimidir. Korkuya karşı inanç. Zulme karşı bilgelik. Sessizliğe karşı kıvılcımdır. Onu anmak demek, sadece geçmişi yad etmek değildir.
Onu hatırlamak, bugün yeniden ateş yakmaya cesaret etmektir. Çünkü her dönemin karanlığı vardır. Ama her dönemin bir Sosruko'ya ihtiyacı da. Her halk bir kahraman yaratır. Ama bazı halklar kahramanı unutmamakla yücelir. Sosruko ateşi tanrılardan çaldı. Ama asıl çaldığı şey korkuydu. İnsanların kalbindeki yapamam duygusunu aldı. Yerine cesareti koydu. Dayanışmayı koydu. Ve onu sessizce bıraktı. Bugün her ocakta yanan alevde onun hikayesi vardır. Ve her anlatıcı, fark etse de etmese de, onun adını tekrar tekrar söyler. Sosruko ölmedi. Çünkü bazı efsaneler ölmez. Sadece yankılanır. Ve bu yankı, her ateş yandığında, her çocuk sorduğunda, her yürek inandığında, yeniden doğar. Sosruko sonsuzlukta yankılanan bir kıvılcımdır. Ve o kıvılcım artık sönmeyecek.